Devlet gibi davranmak zorundasın.
Günlerdir Avrupa kapısında bekleyen sığınmacılar Yunan güvenlik güçlerinin sert müdahalesine rağmen sınırı geçmeye çalışıyor. Yunanistan hudut birlikleri sınır hattına siper kazıyor. Bir yandan da tel çekiyor. Edirne'ye döneceğiz. Baran Bila bize oradaki son durumu aktaracak. Baran.
Şu an Meriç Nehri'nin hemen önündeyiz. Yaklaşık 150 metre ilerisi Yunanistan toprakları ve Yunan askerleri şu an dikenli tellerle, engellerle mültecilerin geçişine engel olmak için çalışma yapıyorlar. Cumhur Çatkaya ekranlara getiriyor şu an. Yaklaşık 5-10 Yunan askeri var hemen karşıda. Dikenli telleri boylu boyunca sınır hattında yerleştirmeye çalışıyorlar. Ağır silahlarla tam teçhizatlı olarak devreye geziyor Yunan askerleri ve bu şekilde mültecilerin yolculuğuna engel olmaya çalışıyorlar. Şöyle yavaş yavaş birazdan sol tarafa doğru da göstereceğiz. Orada daha uzun bir hat çizdiler aslında dikenli tellerle. Şöyle buradan baktığım zaman yaklaşık 200 metrelik bir boyda o telleri çektiler. Hemen ileride bir nöbetçi kulübesi var. O nöbetçi kulübesiyle de her noktayı gözlemliyorlar. Bu şekilde bir önlem almaya çalışıyorlar. Sınır boyunca da termal kameralarla veya farklı önlemlerle bu şekilde bir çalışmaları vardı günlerdir. Hatta hendekler kazıyorlardı. Ola ki mülteciler, göçmenler bu noktalardan içeri girdikten sonra daha da ilerleyemesinler diye hendeklerde kazıyorlardı. İş makineleriyle sürekli bir faaliyet halindeydiler. Mültecilerle zaman zaman konuşma fırsatı buluyoruz. Burada röportaj yapma fırsatı buluyoruz. Aslında önemli bir kısmı Yunanistan'a geçebildiklerini söylüyor. Ancak Yunanistan topraklarına geçtikten sonra gözaltına alındıkları, yakalandıktan sonra kötü muameleye maruz kaldıklarını anlatıyorlar. Hatta paralarına el konduğunu, günlerdir bu şekilde işkenceye uğradığını söyleyen göçmenler, sığınmacılar vardı. Ve bu şekilde geri itmelere karşı da Türk Özel Harekat ekipleri harekete geçmişti ve onlar da günlerdir sınır boyunca boturlarla, zodyaklarla hemen şu an bulunduğumuz Meriç Nehri'nde boylu boyunca 24 saat esasına göre devriye görevinde bulunuyorlar. Dediğimiz gibi Yunan askerleri ve Yunan güvenlik güçleri önlemlerini artırmışlardı mültecilerin geçmesini engellemek için. Ancak biz 3 gün önce yine buradaydık örneğin. Yine bu nöbetçi kulübesi hemen karşımızdaydı. Yaklaşık şöyle 200 metre ilerimizde. Ancak bu dikenli telleri görmek mümkün değildi. Yine devreye gezdiklerini buradan rahatlıkla gözlemleyebiliyorduk. Ancak devriye sayıları daha azdı. Sadece 5-6 asker buradaydı. Ancak şu an yine birkaç asker, 5-6 asker önümüzde. Bundan yaklaşık 15-20 dakika öncesine kadar çok daha kalabalıktılar. Yaklaşık 30-40 kişilik bir grup buraya geldi. Boylu boyunca gezdiler nöbet noktalarını ve bu uzun dikenli telleri çekmiş durumdalar. Sık sık sınırın Türkiye tarafına da orantısız güç kullanıyorlar. Daha doğrusu o tampon bölgeye, Pazarkule sınır kapısındaki tampon bölgede bekleyen mültecilere orantısız güç kullanıyorlar. Plastik mermilerle, gaz bombalarıyla Orantısız bir müdahalede bulunuyorlar. Yaralananlar oluyor. Hatta bundan daha tehlikelisi gerçek mermilerle de geçtiğimiz günlerde müdahalede bulunmuşlardı. Sınırı geçmek isteyen ve Yunanistan'ın kapılarını açmasını bekleyen sığınmacılara o müdahale sonucunda açılan ateş sonucunda 3 kişi, 3 mülteci hayatını kaybetmişti. Çok sayıda kişi de yaralanmıştı. Bundan dolayı sadece polisin yoğun bir mesaisi yok. Aynı zamanda sağlık ekipleri de bölgedeler. Özellikle o tampon noktanın olduğu alandalar. Müdahaleler sonrasında hemen yardıma koşuyorlar. Dumandan, gazdan veya plastik mermilerden etkilenen kişilere. Evet, belki en yoğun nokta şu an Pazarkule sınır kapısı ki 5-6 bin mülteci orada günlerdir bekleyişini sürdürüyor. Ancak Meriç Nehri'nde de farklı farklı alanlarda, köylerin bulunduğu alanda 5'er 10'ar kişilik gruplar halinde göçmenler yine karşıya geçmeyi, Yunanistan tarafına geçmeyi planlıyorlar. Oradan Batı Avrupa ülkelerine geçmek için. Konuştuğumuz zaman biz ne olursa olsun geçeceğiz diyorlar karşıya. Yunan polisinin, askerinin tutumu bizi korkutmuyor şeklinde ifade ediyorlar. Ancak o geçişleri daha çok gece vaktinde yapmayı planlıyorlar. Gece vaktinde geçiyorlar karşıya. Çünkü görüldüğü üzere Yunan güçleri önlemlerini bir hayli artırdı ve yakaladıktan sonra da göçmenlere genellikle kötü muamelede bulunuyorlar. Ancak buna rağmen Yunanistan tarafına geçişler devam ediyor. Sınır hattında da umutlu bekleyişi sığınmacıların devam ediyor.